Merhabalar, ben KüçükÇoban.
Merhaba arkadaşlar, ben de DeliCoban. Bugün kamera arkasındayım. Kamera önünde ise küçük kardeşim bulunuyor. Bugün ürün tanıtımını kendisi yapacak. Ürünü zaten kendisine satın aldık. Kendisi tanıtmamızı istedi. Soru cevap olarak ilerleyeceğiz. Ürünümüz hangisi Sait?
Apple, Apple Watch S E.
Hangi modelini satın aldın?
S E.
Aferin. Hangi rengini satın aldın Sait?
E, uzay grisi.
Başka hangi renkler vardı?
E, altın sarısı ve e, gümüş.
İki boyutu vardı. Hangisini aldın?
kırk dört e, milimetre.
Tüm özelliklerini biliyor musun?
Bazılarını biliyorum.
Hangi özelliklerini biliyorsun?
Suya dayanıklılığını, pilini ve e, şey bataryasını biliyorum.
Kaç saat sa- pili gidiyor?
on sekiz saat.
Suya dayanıklı.
elli metre. E, e, şimdi kutu açımına geçelim.
Hadi geçelim Sait.
Kutumuzu açıyoruz.
Heyecanlı mısın Sait?
Evet. Biraz heyecanlıyım.
Onları at bakayım. Şeyleri. O
Evet, içinden kutu, çıkan kutumuz böyle.
İki tane ayrı kutu çıktı.
Evet.
Diğerinin içini göstersene Sait.
E, böyle. İçinde böyle bir sürü saat resmi var.
Bütün modellerin renklerini koymuşlar.
Şimdi bu kutumuz, bu kutumuzu böyle e, e, ekranı
Hangisini açacaksın? Aç bakayım, göster. Diğerini kenara al.
böyle kenara alalım. Ekranımız böyle.
Göster aşağıya doğru.
Gördüğünüz üzere büyük bir ekranı var. Şimdi, şimdi burayı yine indirelim. Burayı açalım. Burada şey şarj kablosu bulunuyor. Başlığı ayrı satılıyor. Ve şimdi
Şarj kablosunu açsana Sait bakalım.
şarj kablosu şimdi açalım. Açalım kutuyu. Böyle şey var.
Böyle bir tane şeyi var.
Manyetikli.
Manyetikli şeyi. Altına böyle yapışıp şarj ediyor. Başta unutmayın ayrı satılıyor. Böyle takılıyor. Böyle oluyor. Şimdi şimdi kadranını açalım.
Onları indir. Kutuda O diğer şeyleri kaldırsay.
Şimdi kadranımızı açalım. Şey, kordonumuzu açalım.
Kordonumuzu. Bak göster bakayım orayı.
Böyle çekmeli şeyi vardı. Çektim.
Gel yardım edeyim sana.
Teşekkürler. Ve kutumuzun içinden şey böyle şey saatin şey bilekliğin eşyaları çıkıyor. Böyle birleşebilir.
Onları da ayır bakayım.
Böyle şeyleri var. Bunu çıkartalım ve böyle. Burada bir bilgiler yazıyor. Burada da bilgiler yazıyor. Bunları kenara, kenara alalım ve saatimizi birleştirelim. Saatimiz içinden çıkan bunlar.
Tak bakayım onları Sait. Kameraya da göster.
Bakın.
Takabilecek misin? Yardım edeyim mi sana?
Yardım edebilir misin abi?
Bak böyle takılıyor. Sen de diğerini tak.
Tamam.
Bak o metal kısmı bu tarafa gelecek.
Takayım.
Bunu takacağız.
Tamam. Böyle koyuyoruz. Şimdi aynen kısayla uzun oluyor.
O diğeri de kısa uzun. Bak açtım onu bakayım.
Böyle.
Göster ekrana.
Ekran.
Hı, şimdi açılıyor. Sait onu şarj etmemiz lazım. Hangi saatlere uyumlu Sait o?
altı S ve üstü telefonlara uyumlu.
Şimdi bunu şarj et.
Hı? Böyle şarj ediliyor.
Evet, şey. Evet, şimdi şey yapalım. Kurulumunu yapalım.
Hangi dili seçeceksin Sait?
Türkçe.
Tamam bak. Şimdi telefonda bak, uyarı geldi.
Sürdür. Basıyorum. İzin ver. Butona basıyoruz. Ben. Çok iyi.
İkisine de izin mi verdin?
Evet.
Ne yapıyorsun şimdi?
Eşleşiyorum. Eşleşmeyi başlat ve eşleş.
Kare kodu mu okutuyorsun?
Evet. Şimdi güncelle. Ya basıyorum.
Güncellemesi varmış herhalde. Kurulumu kolay mıydı Sait?
Evet.
Saati sevdin mi?
Evet, sevdim.
Rengini?
Rengini de sevdim.
Şimdi ne yapıyorsun?
E, telefon dedik, baştan başlat. Ona basıyorum. Apple Watch'la eşleşmeyi kaldırılıyor.
Tekrardan mı kurulum yapıyor?
Evet. Baştan yapıyorum. Türkiye'yi seçiyorum yine. Türkiye. Eşleşmeyi başlat. Kurulum çok kolaydı.
Aferin Sait, hemen yaptın. Sanki daha önce yapmış gibiydin. İlk kez mi yapıyorsun?
Evet.
Saati sevdin mi peki?
Sevdim.
Ben de yedi modelini alayım mı?
Sen bilirsin.
Neye ihtiyacımız var Sait?
Aboneye.
Arkadaşlarımız ne yapması lazım?
Beğenip ve abone olmamalarını unutmamaları lazım.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkür. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Oldu?